<laughs> Karakterinizin geçmişte yaptığı ve sizin değiştirmek istediğiniz bir şey var mı? Hadi bakalım. Güzel bir soru aslında.
Bayağı. Hadi bakalım.
Bunu seçtik.
Evet. Hande.
Evet.
Başlayabilirsin. Kaç kilo musun?
Başlıyorum o zaman.
Yani benim kilomu bilmek istemez. Tamam. Okey.
Okey.
Hangisi? Ha.
Cevabını düşündün mü?
Yo.
Tamam, bana düşünme fırsatı ver.
Ben karakterimin geçmişiyle alakalı bir sıkıntım yok yani ben böyle <laughs> yani Serkan
<laughs> Evet.
<laughs> çok ayıp ya, deme öyle. Şöyle, bunu siz de cevaplayacaksınız bu arada karakterlerinizle alakalı.
Evet. Geçmişte yaptığı ve değiştirmek istediğiniz bir şey.
Ben Serkan Bolat'ı seviyorum.
Aslında okulla ilgili ya, üniversite. Evet. Belki ilk gün bir şey yapabilirdi. O kadar beklemeyebilirdi yani Serkan Bolat'ın karşısına çıkmak için. Bu güzeldi. <laughs> Sen de sıra.
Yani şimdi şöyle, Serkan Bolat'ın geçmişiyle alakalı bu yeni izleyeceğiniz, yani 5. bölüm değil de 6. bölümde geçmişiyle alakalı bir takım şeyler ortaya çıkacak. O yüzden şu an ne?
Biraz daha gelir misin?
Ben seviyorum burada. O yüzden şu an bir şey demeyeceğim ki sürpriz olsun. Ama ben seviyorum.
Melo'ya döndürelim mi?
Bu bir cevap değil ki abi.
Evet. Melo.
Bu bir cevap değil.
Evet.
Benim geçmişim yok ki.
<gasps>
Şaka şaka.
Şu kafandaki şortu alsan mı?
Yok valla gerçekten yok. Hiçbir şey değişmiyor. Aynı kalsın her şey.
Ama sen karakterini çalışırken ve karakterinle alakalı bir kitap yazdığında geçmişini yaratmadın mı?
Gelecek olan geçmişi değiştiririm ben zamanı gelince.
Sakın.
Ama o da var ona.
Okey.
Okey.
Anlatabildim mi?
Ben soruyu tam anlamadım.
Ama senin ne iş yaptığını pek bilmiyoruz zaten.
Karakterimin? Aynen. O yüzden ben geçmeyeyim.
Geçmişini konuşamayabiliriz. Evet.
Ben senin karakterinle alakalı bir soru sorabilir miyim peki?
Tabii ki.
Fifi Erdem'i seviyor mu?
Uf, çok güzel soru.
Ama bu çok büyük soru.
En sevdiğim çift dizide. Fifi Erdem çifti.
Evet. Fifi Erdem çifti.
Ya bence bunu söylememeliyim ya.
Okey tamam, sen sakin ol. Rahat bıraktık seni.
Okey.
Ama bak çok geridesin, böyle olmaz.
Bir tane daha soru. Niye ya? Bir sıkıntı var mı?
Yani baksana.
Bence ha, okey.
<laughs> Tamam, bu soru geçti.
Daha güzel. Sen ön planda ol istiyorum. Dizinin ana karakteri sensin. Can you say my
<laughs> Söylemedim.
lot of love in Egypt?
Evet, başka soru seçer misin artık? Hadi bir dahil ol.
Okay, love you so much from Irak falan. Oynarken en çok eğlen... Aa, dun dun dun.
Aa, evet. Oynarken en çok eğlendiğimiz sahne. Ben kızlarla çok eğleniyorum. <laughs>
Görüyorsunuz yani.
Çok eğleniyorum.
Ama eğlenmek yani.
Teras sahnesini.
Evet. Terasta çok eğlendik. Başka nerede çok eğlendik?
Şey, senin patates attığın.
Ay evet.
O eğlenceliydi.
Melo'nun Pipi'nin ağzına patates atması.
Ben şahsen şeyde çok eğlenmiştim. Birinci bölüm Kelepçe.
Kelepçe. Evet.
Kelepçe bayağı acayip bir
Çok eğlenceli. Ama buradayız. Sonra senin telefona geçeriz.
yani bunu yapacağımızı bildiği halde telefonunu şarj etmedi.
Çünkü ben çalışıyorum, setteydim, şarja takamadım.
Ben de çalışıyorum.
Bugün çalışmadın. Ve ben bunu <laughs> bütün herkese bağırarak söyledim.
Bugün niye çalışmadım? Çünküler yani fucking çünkü ya.
Çok doğru yani, hiçbir sıkıntı yok. Devam.
Okey, harikasın. Çünkü Anıl İlter bizim Engin karakterini oynayan oyuncumuz ameliyat oldu bugün.
Ameliyat oluyor, o yüzden.
O yüzden ya bilmiyordunuz değil mi? Ameliyat oldu.
Önemli bir şey değil, abartmayın çok.
Ameliyat oldu. Çünkü
<laughs>
Primini yapma.
bir küçük bir minik <laughs> bir
Evet. <laughs> Minik bir...
Ekmeğini
kaza geçirdi.
Evet, o kadar.
yemem. Serçe parmağı.
Ben aradım. Geçmiş olsun da dedim.
Serçe parmağı.
Tamam.
Evet, tamam. Bu soru.
En çok eğlendiği geçti. Başka bir soru.
Allah Allah.
Allah Allah.
Okuyor musun bunları?
Evet, okudum maalesef.
Arkadaşlar. Yeni bölüm neden yok? Onu açıkladık.
Onu açıkladık.
Ne haber? Gayet iyi.
Fragman bu akşam çıkıyor. Onu söyleyelim.
Oynarken en zorlandığınız sahne.
Aa evet, hadi. En zorlandığımız sahne.
Neydi o?
Neydi o?
Havuza girme.
Senin?
Hayır sizin.
Benim. Ha. Yok ya, çok zorlanmadım. Ben bir anda atladım.
Saçını kurut gel, kurut gel.
Hı, evet ama set şey o. Set arkası bir zorlanma o.
Hı.
Oynarken zorlandım.
<laughs> Komple zor bir şey de.
<laughs>
<laughs> Şöyle
Düşünelim bakalım.
5. bölümde çok cool bir şey var.
Oo, bir dakika.
Ben ama çok üşüyen bir insan olduğum için orada bir tık zorlandım. Bir şey diyemeyeceğim çünkü 5.
5.
bölümü izlemek zorundasınız.
bölümü izlemek zorundasınız.
Ve o bu akşam maalesef değil, önümüzdeki hafta. O yüzden önümüzdeki hafta
Önümüzdeki hafta ve oradaki sahne çok güzel.
güzel bir sahne ama soğuk bir sahne.
Evet. Ama zorlanmadım ben. Sen zorlandın mı?
Yani ben üşüdüm. Üşüdüm.
Ben çok üşümedim.
Ama evet yani çok zorlanmıyoruz sanki bu sette. Yani bak şöyle bir şey demek istiyorum.
Evet.
Şanslıyız çünkü gerçekten yani ekip çok iyi.
Çok güzel bir ekip ve düşünceli bir ekiple çalışıyoruz.
Hepimiz arkadaş olduk. Çok iyi anlaşıyoruz. Elçin beni ne kadar sevmese de.
<laughs>
Bak 30 saniyem
<laughs>
Elçin şu an bunu yapıyor.
kalmıştı ki vurmaktan çıktım. Anladık. Kanka o kaldı, elimde kaldı.
İstersen onu sonra cevaplarsın neden Kerem'i sevmiyorsun diye. Ama neyse.
Saldırı planı.
Saldırı planı.
Ama onun öyle bir özelliği var yani.
<laughs>
Kerem'de böyle bir özellik var. Ne zaman live olsa
Ne var?